Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bitki ve çiçeklerde oluşan bitki bitlerinden ve böceklerden, ayrıca küçücük böyle üstünde uçan minicik sinekler oluyor arkadaşlar. Bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Kısaca sizlere bundan bahsedeceğim. Yöntemimiz çok kolay, çok basit, çok da etkili. Özellikle bitkilerin domates, biber, patlıcan ee, ya da çiçeklerimizin özellikle bu alt yapraklarında aynı e, yaprak renginde yeşil minicik minicik bitler oluşuyor arkadaşlar. E, bunlar zamanla çoğalıyor. Yaprakları yiyor. Sonrasında e, yaprakları bitiriyor. Tabii ki de çiçeğimiz ölüyor arkadaşlar. Bunları ve bitkimiz de aynı şekilde. Bunları e, doğal yöntemlerle yok edebiliriz. Bazen de çiçeklerimizin üzerinde az önce de söylediğim gibi uçuşan e, minicik sinekler oluyor. E, bunlar çiçeklerimizin üzerinde daha fazla oluyor. Bende de oluyor bazen arkadaşlar. E, bunları dediğim gibi çok basit bir yöntemle yok edebiliriz. Şimdi iki tane yöntem söyleyeceğim aslında. Birincisi sarımsak ve sirke suyu. Ee, şöyle bir fısfıs kutusunun içerisine su ile doldurup içerisine iki yemek kaşığı elma sirkesini ekleyip üzerine de e, dört beş diş kadar sarımsağı koyup bir gün bekletip yaprakların üst ve alt kısımlarına fıslayabiliriz. Haftada en az üç kere. Bu birinci yöntem. İkincisi ise e, şöyle söyleyeyim. Bu çok etkili. E, bunu saksının içerisine koyabilirsiniz. Ya bu şekilde izmaritini ya da külünü toprağın üzerine serebilirsiniz arkadaşlar. Sigara sağlığa zararlıdır. Kesinlikle sigara içmiyoruz. Ee, ama külünden ve izmaritinden yararlanıyoruz. Bunun içerisindeki e, bu kötü koku, sigaranın kötü kokusu öyle söyleyeyim. E, çiçeklerdeki sinekleri anında kovuyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Külünü saksının e, toprağın üzerinde gezdiriyoruz. Ya da saksıya şöyle iki üç tane e, izmarit koyuyoruz. Sonrasında e, o çiçekteki böcekler ve sinekler uçuyor. Onun dışında az önce verdiğim sarımsak ve sirke tarifini de yaprak altlarına fıslayarak ve üstlerine fıslayarak fısfıs kutusu ile e, bitlerden de kurtulabiliriz sevgili arkadaşlarım. Bunu evdeki çiçeklerinize, bitkilerinize, e, hepsine uygulayabilirsiniz. Harika ve e, çok da etkili iki tane yöntem. Denemekte fayda var diyorum sevgili arkadaşlar.